Ne yapıyorsun lan muhterem?
Kibritleri çocuklar için güvenli hale getiriyor Muhteşem ağabey.
Allah cezanı vermeye. Ulan o yanmış kirpikleri kim? Ne yapsın lan manyak oğlu manyak? Bırak! Kirpikleri yakma!
Olur ağabey, yakmam.
Her iş yerinde bir salak olmak zorunda mı ya? Anlamıyorum ki ya! Kime diyorum ya? <clears throat>
İyi günler.
Buyurun. <clears throat> Buyurun, hoş geldiniz Firuze Hanım.
Esas ben hoş geldim ayol. Hadi şş. Yıldırım hızıyla bana yer deterjanıyla Arap sabunu ver oradan hadi.
E, hiç merak etmeyin anneciğim. Hadi çabuk. Ver, ver, ver. Hemen verdim bile. Buyurun anneciğim.
Yok anneanne. Ne kadar hızlısınız Muhteşem Efendi.
Öyleyimdir. Övünmek gibi olmasın Firuze Hanım. Yurt genelinde benden daha hızlı bakkal yoktur.
Yoktur diyebilir.
Hadi al şuradan. Ay. Ay acelemiz var canım. Üf, çattık sabah sabah.